Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte Mobile Legends oynayacağız arkadaşlar. Oynayan kimler varsa yorumlarda lütfen belirtiniz. Farklı oyunları da bu aralar oynamayı düşünüyorum arkadaşlar. Lütfen bu konuda beni destekliyorsanız like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Alt koridorda nişancı pozisyonunda Layla oynayacağız arkadaşlar. Minyonları ittirip ittirip rakiplerimizi öldürerek rakip kuleleri temizleyeceğiz. Daha sonrasında onların base'ine ulaşacağız ve oyunu kazanmaya çalışacağız. Karşımızda gelen iki tane karakter var. Şuradan hemen bir tane skillimizi açalım ve minyonları kesmeye başlayalım. Evet, yanımızda bulunacak arkadaş nerededir? Ormanda geziniyor kendileri. Biz burada 1 vs 2 atıyoruz. Sıkıntı değil. Kule altında kalırız. Bu şekilde farm yapmaya devam ederiz arkadaşlar. Bu arada arkadaşımız geldi. Şimdi bizlere destek olacak. İkimiz yan yana 2 vs 2'ye döndük arkadaşlar. Bu arada Mobile Legends oynayın. Mobile Legends'ın büyük yaz hediyesi karnavalı başladı. Temmuz'da bir dinozor istilası var. Hemen bir şifa bastım. Mobile Legends oynadığınızda yepyeni Popol'un dinozor kostümüne sahip olma şansınız var. Bunu kaçırmayın. 11-13 Temmuz arasında bütün kahramanlar ve bütün kostümler ücretsiz bir şekilde. Ayrıca takım olarak oyuna girerseniz 3 maç kaybetseniz bile yıldızınız düşmüyor. Haziran, Ağustos aylarında da yeni kedi seti kostümü var. Bu da hediye ediliyor. Bunu da kaçırmayın derim. Evet, yanımızda bize destek olan bir de ormancı geldi. Şu an 2 vs 3 olduk. Ne oldu? Oyun başında 1 vs 2 atıyordunuz. Şimdi 3 vs 2 olduk. Tabi ormancı geri gidecek. Bizim bir base atmamız lazım. Bir can geldi. Dön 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 dön. Hemen abi üste dönelim. Çok az canımız kaldı çünkü ölmek üzereydik. Kule altında bekliyorum. Rakipler gelmeden üstümüze döndük ve canımızı buradan tazeliyoruz. Hemen ekipmanlarımızı da şuradan alalım. Kendi itemlerimizle birlikte çok daha güçlü bir şekilde oyunumuza dönelim. Koridorumuzda ilerlemeye devam ediyoruz. Bizim yanımızdaki arkadaş şimdi de merkez koridora gitmiş. Bizleri yalnız bırakmaya birazcık meyilli bir arkadaş gibi duruyor. Evet, şimdi geldik, kule altındayız. 3 seviyedeyiz. Hızlı bir şekilde farm yapmamız lazım, güçlenmemiz lazım. Bu arada takımımız 4-0 önde arkadaşlar. Diğer arkadaşlarımız güzel kasıldı. Ben henüz daha bir kill alamadım ve bu doğrultuda güçlenemedim. Ultimiz açıldı. Şöyle uzaktan uzaktan rakibi de dürtüyorum. Yine 2 vs 1'e düştük. Bir yardıma gel kardeşim ya. Sen ne yapıyorsun? Nerelerdesin ya? Gel. Heh, geliyor şimdi. Diğer koridorlara da yardıma gidiyor tabii ki support olduğu için ama bizi çok fazla yalnız bırakıyor. Biz çok fazla yalnız kaldık. Evet, şöyle bir ultimi atayım. Daha sonrasında yaklaşalım abicim. Şöyle hemen skill'lerimizi de kullanalım. Bir can basalım. Şuradan hemen hasar vermeye, düz vuruşa devam ediyorum. Kayıtlamaya çalışıyorum bir yandan sağ sol yapıp rakibin hamlelerini de dodge'lamaya çalışıyorum. Haydi alıyoruz, haydi alıyoruz. Evet, birinci kill'imizi aldık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel. Şuradan bir farmları ittirelim. Farmlarımızı ittirip birazcık altın toplayalım. Rakibin de birazcık böyle delikanlılığını gördüm. Bu kadar az canla ne yapıyorsun sen benim karşımda koçum? Hadi Allah'a emanetsin. Onu da kestik abicim. Güzel.
Kulemize buradan birazcık hasar verelim ama rakip gelecektir. Rakip geldiği vakit kule muhtemelen inmeyecek. Şöyle biz hasar verebildiğimiz kadar verelim. Önde farmlar var. Tamam, rakip kuleye yakınız. Uyardığın için teşekkür ederiz. Geri çekiliyoruz. Şöyle 6 seviye olduk arkadaşlar. Rakibimiz 4 seviye. Bizim yanımızdaki kardeşimiz da 5. seviyede şu an. Evet. O bizlere çekti. Yaptı yine yapacağını. Yaptı yine yapacağını. Güzel oynuyor bu arada eleman. Bizim yanımızdaki. Tamam. Kilonda kaldı. Problem değil. Şöyle kesme biçme işlemleri. Oy adamsın. Benim birazcık kilimi çaldınız ama canınız sağ olsun. Ben şuradan kuleyi ittireyim abicim. Onlar yan tarafta biraz orman kesiyor. Gelişmeye devam ediyorlar. Şöyle minyonları ittirelim. Hemen itemlerimizi alalım. Okey, gayet güzel ilerliyoruz. Minyonları ittiriyoruz. 9'a 0 abi. Bu maçın bizden kaçarı yok. Bu maç bizde. Baksanıza. Yani bir tane anca yeni kill verdik. 9'a 1 olduk. Ben daha hiç ölmedim arkadaşlar. 2 kişiyi de avlamayı başardık. Evet, aşağı tarafa doğru ilerliyoruz. Şu an 2 vs 1 muhtemelen alırım diye düşünüyorum uzaktan vurabilirsem. Evet, 3 oldular. Gelin, gelin abicim gelin. Alayınız gelsin oğlum, çok sersemlettiniz. <laughs> Biraz fazla giderli davrandık galiba. 3 kişiye de yemedi yani. 2 vs 1'de hani belki alabilirdik ama 3 olunca kurtarmadı arkadaşlar. Bizim kuleye birazcık hasar verecekler. Supportumuz sağ olsun dolaşmaya devam ediyor. Ta üst koridora gitmiş abi. Haritaya bakarsanız göreceksiniz. Doğmamıza biraz daha vakit var. Doğduk ama kulemiz gitti. Alkışlar support'a. Yani yanımda sürekli oynasa biz alt koridordan ilerleyip oyunu bitireceğiz ama yani sürekli üst tarafa gitmekten ne zevk alıyorsa, hani merkez koridora gittin, eyvallah git yardımını yap geri gel abi. Ama ta karşı tarafın ormanında üst tarafta olmasına da gerek yok. Ben burada tek başıma ne yapayım? Şimdi salacağım. Diğerlerine desteğe gideceğim. Diğer koridorları ittirelim isteyeceğim ama bu sefer buradan kule alacaklar. Hele şükür bir ormancı yan tarafta yardıma geldi sayılır. Birazcık ittirelim abi. Üst tarafta gelmiş rakip. Oo, pusu. Pusu. Abicim kilonda kaldı ya. Şimdi onda kaldı yine. Şu yan taraftan biz ittirmeye devam edelim. Yukarıda bir mevzu daha vardı. İtemimizi çekelim. Bir item daha alalım abi. Oh! Bu itemler çıtır oldu. Şimdi güzel hasarımız oluştu iyice. Alt taraftan minyon kesmeye devam ediyorum. Artık gideceğim ya. Sıkıldım. Tek başıma burada takılmaktan sıkıldım. Nişancıyım abi ben. Beni korumanız lazım. Anam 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 anam. Abicim ya. Allah Allah. Allah Allah. Gelmeyin gülüm, gelmeyin ya. Ben abi alt koridoru saldım. Merkez taraftan devam edeceğim. Merkeze gideyim, desteği vereyim abi. Alt tarafı saldım. Çünkü tek başıma olmuyor yani. 2 vs sürekli karşıma 2 kişi geliyor, 3 kişi geliyor. Olmuyor. Ben merkeze gideyim, oradan ekmeğimize bakarız. Doğduk, hemen merkeze doğru ilerliyorum. Üst tarafta tamam, alt koridoru istiyorlarsa otoban yapsınlar. Umurumda değil. Ben şöyle merkezden ittireceğim. Bu arada oyunu 15-20 kere oynadım. Hiç kaybetmedim. Yemin ederim.
En kötü şu an oynayışımı yapıyorum arkadaşlar. Bu kadar fazla bile hiç ölmemiştim neredeyse. Ama olur. Olur, Mobile Legends bu arkadaşlar. Bak merkeze geldik. Bizim ekip olunca, yanımda supportum da olunca çıldırtıyoruz. Ay ölmedi lan. Ölmedi ya. Milim canla kaçtı. Ah be. Abicim hedefimiz kule. Gelin kule alalım şuradan. Kulelerimizi toplayalım arkadaşlar. Öncelikle bir minyonları ittirelim abi şuradan. Çok güzel, çok güzel. Let's go. Merkezi açıyoruz. Merkezi açıyoruz. Tamam. Kuleye geldik. Bir minyonlar önden gitsin yoksa kule bize vuruyor. Birazcık hasar verdim. Şimdi geldi bir rakibimiz. Alt tarafta bak mevzu var. Alt tarafta kim kesiyor? Bakalım, galiba bizim çocuklar kesiyor. Tamam, bizim çocuklar kesti. Rakip alıştı tabii beni orada tek başına yakalamaya. Şöyle biraz hasarımızı vuralım. Bizim çocuklar yetişti yine. Oğlum ölmeyelim lan. Ölmeyelim, aman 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 aman. Şöyle ittiriyorum abicim merkezde. Şu an kuleyi alacağız. Tamam. Bayağı kalabalığız. Bir kule daha alırız ya. Bir kule daha alırız. Bu ne yapıyor la tek başına burada? Allah Allah. Sen ne yapıyorsun gülüm, tek başına gelmişsin. O da bana diyordur. Zamanında seni de kesmiştik. Sen de tek başına avlanıyordun diye. Haklı. Şimdi minyonları ittirelim. Bir kule daha abi. Bir kule daha. Gelin gitmeyin. Oo. Rakip gelmiş. Gelen içimize atlıyor ya 4-5 kişinin içine. Bizim çocuk ama var ya oyunu fena taşıyor. Gerçekten fena taşıyor. Kaçışmayın oğlum, 4 kişiyiz ya. Bir kişi geldi. Hemen kaçışıyorsunuz. Allah'ım ya Rabbim. Gelin abi alırız, hepsini keseriz ya. Hepsini keseriz. Şöyle bir ulti yapıştıralım. Güzel. Güzel. Lejyon kılıcımızı da aldık. Minyonları ittirmeye bu alanda devam ediyoruz. Okey. Güzel. Canımızı doldurduk. Şimdi üst koridora yardıma gitmiyorum ya. Şuradan biraz orman keselim. Birazcık daha item almak için altınımızı biriktirelim abi, paramızı. Şunu kestik mi? Kestik. Güzel. Anam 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 anam. Pusu. Oğlum çok yakalandık. Yardıma gelin lan. Oğlum öldük ya. Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Çok fazla tek başıma yakalandım. Nişancı olduğum için yani bir kaçma butonum da yok. Beni acayip yakalayıp öldürüyorlar arkadaşlar. Sizlere hızlıca H5 etkinliğini tanıtmak istiyorum. Sadece Türkiye bölgesine özel sıralı maçlara katılıp belirli rütbelere ulaşarak ilgili hediye kartlarını ve ödüllerini kazanabiliyoruz. Ve sadece bu ödülleri bir kez kullanabiliyoruz. Master rütbesi 10, Grandmaster 30, Epic rütbesine ulaşıp 60 TL'lik hediye kartı kazanabiliyoruz. Ayrıca sıralamada lider tablosunda şampiyon 1 iPhone 16, 1. sıra Realme 12, 2. sıra 2000 TL, 3. sıra 1000 TL hediye kartı kazanabiliyor. Mobile Legends'ta harika bir nakit ödülü kazandıran etkinlik var ama sadece Türkiye özel. Sadece arkadaşlarını Mobile Legends'a davet et, harika ödüller kazan. Ne kadar fazla arkadaş getirirsen o kadar çok nakit ödül senin olur. Hatta iPhone 16 bile kazanabilirsiniz. Hemen Mobile Legends'ı aşağıdaki indirme linkinden indirip girin ve bu fırsatı kaçırmayın. Oyun beni çok sardı.
Siz de beğeniyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şimdi merkez etaba doğru tekrardan yola çıktık. Bizim ekip üst koridorun oradaymış. Oraya doğru yol alalım. Sol taraftan devam ediyorum. Bizim çocuklar zaten var ya, fena oynuyorlar ya. Vallahi maşallah. Şöyle geldim abicim. Geldim, geldim, geldim. Arka tarafta duracağım elimden geldiğince. Ultiyi çatlattım o. Kili çaldık. <laughs> Oğlum beni bırakmayın lan. Takıma güveniyorum anasını satayım. Lap diye kaçıyorlar. Şöyle önümüzde dursanız toplayacağız killeri. Al abi gel. Al vur bir tane, aldım aldım onu da aldım, onu da aldım. Güzel. 5'e 3 olduk. Şimdi şu merkez kuleyi alalım abicim. Gelin yardıma gelin. Üst koridorda ittiriyor abicim. Gel. Abi şu dönüştürmesinden sinir oluyorum. Hiçbir skill atamıyorum ya. Gel şöyle geri. Gel geri. Abi beni en önde bırakmayın ya. Gözünüzü seveyim, nişancıyız. En arkada durmamız lazım. Gidin siz önden tanklayın, ben hasarı vururum. Şöyle okey. Şurayı da taşıyalım abi. Tamam. Aşağı tarafa bir baksanız, aşağı taraftan bir tane daha kule alamadık. Uf, ultim çok güzel geldi bu arada. Hasarı da vuruyoruz. Al onu, kaçırma. Kaçırma. Gel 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 gel. Burada da var. Gel gel, yapış yapış. Kayıtlıyoruz abi. Oy güzel güzel hasarımız var. Şimdi merkezden tekrardan bir ittirme yapalım. Şuradan. Ultimizi güçlendirdik. Hemen hasar vermeye, minyonları almaya devam ediyoruz. Çocuklar dolaşmayın bak, rakip var burada koçum. Gel buraya. Ha, gel buraya. Ha, çek şöyle kendini, eriteyim ya. Eriteyim şöyle, çek. Bu yapacağım bu. Attık ultimizi. Gel abicim gel. Şifa bastım, al. Bye bye. Yani şöyle önde tanklasalar içlerinden geçeceğim rakibin ama bizim çocuklar bazen kaçıyor. Oyunu şu an bitiririz ama gidip orman kesiyorlar. Başka bir şeyler yapıyorlar. Bak tek başına oraya gitmiş. Tankla önümde, tankla tankla tankla. Tankla uzaktan vuruyorum. Çok güzel, çok güzel. Bu kadar abicim işte ya. Bu kadar. Tamam. Hadi gelin merkeze alalım. Şuradan itemlerimizi alalım. Okey. Kule indi abicim. Oyun bitiyor. Gelin. Base'e vurun. Gel abi gel. Şöyle uzaktan uzaktan vur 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 vur. Hiç rakiple uğraşmayalım abi. Vur base'e vur. Vur base'e. Şöyle bir ultimi de attım. Çok fazla minyon birikti. Bizim minyonlar gelmeyince oradan çıkamadık. Okey. Sıkıntı yok. Gelecek arkadan. Gelecek. Bak uzaktan uzaktan nasıl sıkıyorum. Bak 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 bak. Oy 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 oy. Haydi abicim haydi. Gelin minyonlar. Gelin. Güzel. Bak ölüme geldi eleman. Onu da erittik abi. Bizim çocuk çok vuruyor bu arada ya. Bütün killleri topladı. Uzaktan uzaktan. Uf. Ne erittim ne erittim. Bak bak bak. Kasıldık babuş, kasıldık. Bitiyor. Bitiyor. Güzel bir oyun, güzel bir galibiyet. İnşallah videomuz hoşunuza gitmiştir. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.